Zafer abimizin kümesine geldik. Şöyle bir çekelim. Hep geliyoruz ama ilk defa bir çekim yapalım dedik. Zafer abi de patikli Adanaları şimdi bantlayacak.
Bak bantlayalım.
<laughs>
Olsun.
Şöyle hepsi uçan kuşlar. Kırmızı, sarısı, dönekler. Çok rüzgar var. Uçurduk aslında da. Çekmedim.
İçin için. Allah şimdi
Yak ya, rüzgar var ya.
bir şey olmaz ya. Giden gider falan.
Yok git ya, gidecek ya, zaten bir şey yapamayız da. Ama şey yapmayalım. Şimdi bakayım buraya. Şöyle Zafer abimiz dönekçi. Şimdi hangi döneni yakalamak da sıkıntılı ki. Ben yemi nereye koydum?
Arkada.
Dönecekler de baksana, aha. Bak. Bak dönüyor.
Bak. Kırmızıyla. Şimdi şöyle.
<laughs> Zafer abi vuruyor tekmeyi. Hepsini uçuruyor vallahi. Rüzgar, kar, kış, fırtına. Ha, dişi Adana'yı saldı ne?
He.
Ben dedim ki değişik bir şey var orada diyorum. <laughs> Ulan ne? Gelin lan. Bunlar bizimkiler gibi aç köpek değil Zafer abi.
Ha? Yok ya, açık bırakıp gidiyorum ya. Yemliyorum, bırakıyorum.
Gelin gelin.
Şey nerede gelir? Bak şu kuş muydu?
Baksana kalem gibiler vallahi. Emek veriyor, uğraşıyor, uçuruyor, döndürüyor. Zafer abinin felsefesi de giden bizden değildir. <laughs>
Aramam bile.
Arama sorma yok. Giden gidiyor. Heh, patikliler de geldi. Adaşın hiç yem vermemiş ha bak. <laughs> Abi temizlensin de çok güzel olacaklar ha.
Hmm. Kuyrukları çekeriz de kanatlarını çekmeyelim.
Güzel.
Herkes de ceset, kimse kuş uçurmuyor. Şöyle iki tane kümes var.
Bu da geçen hafta geldi.
Ha, bunu yeni mi aldın?
Ha, geçen hafta geldi. Bu vardı ya orada.
Ha, aynen aynen. Bu vardı. Bunun yerine mavi kümes almış. Heh. Patikler çıktı bak bak bak. Paçalı Adana. Üçüncüsü de öteki mavi kümese girdi galiba.
İçeride.
Miski dönek bile var. Öyle bak. Pal gibi gözüküyor ama miski. Çeşit çeşit dönekler. Kırmızı da çok güzelmiş ama.
İşte bu da çok güzel. Hem güzel dönüyor. Onun eşi de çok güzel dönüyor. Kırmızıyı döndüremeden kaçırdık.
O kırmızı kostümü de güzeldi ama yalan olmuş.
O da aynıydı böyle tek gözü beyaz.
O rahmetli Gürtay abinin kuşundandı. Allah rahmet eylesin. Bu da Selim'in ölüm makinesi şu.
Ha.
Bayağı dönüyor ama hiç <laughs>
Daha kendine gelemedi.
4 dolara kadar, 4 dolara kadar dönüyor abi. <laughs> Hey baksana uysal dönek ya kuş. Kendi yerinde uysal. Ha şöyle. Bak bak maşallah şuna bak. Hepsi uçuyor bunların.
Uçmayan işi yok bizde.
<laughs>
<laughs> Kuş dediğin uçacak. Allah kanat vermiş ona.
Değil mi Zafer abi? Şöyle
Allah kanat vermiş abi. Hepsi uçacak. Uçmayacak kuş yok.
sonra şöyle bir kere daha tur attır, ondan sonra kapatacağım zaten.
Ha. Çıkartalım ötekiler.
Fazla havada tutmayalım ama. Şimdi bir şov yapacağız. Şu da Hakan abinin kara baskısı yavrusu.
Şimdi şöyle Ha, o
Ona benziyor zaten.
Abi çekebiliyorsan bu erkek karabaşı çekeceksin.
Karabaşı mı?
Çekebiliyorsan onu çekeceksin.
Çekebilirsek tabii. Hangi birini çekeceğiz bilmiyorum ama şimdi dönek şov var. Vallahi kar, kış, fırtına. Zafer abi hiç umursamıyor vallahi. Yağmur gibi oldular, yağmur. Normalde böyle uçmaması lazım dönek kuşun ama Zafer abi bak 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 bak, bir tanesini yakaladım. Oo geliyor geliyor. Yakaladım. Oo vallahi yakaladım ha. <laughs> Oo geliyor. Oo geldi geldi. İyi hoppa.
Bir şekilde Mardin gibi ya.
Bak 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 çok iyi yakaladım ama.
<laughs>
Oo hala.
Aa, yukarıda birini de yakalasa.
Kısa kesiyor ama olsun.
İşte rüzgar var ya abi, hayvan şey yapamıyor, yoruluyor. Biraz uçmaya başladılar.
Ama güzel yakaladım.
Yükselseler, normal havada gelsen zafer gördü nasıl yükseliyorlar. Anında sinek.
Bunu kendi YouTube'dan seyredersin Zafer abi.
Tamam.
<laughs> Şöyle bu taraftan çekmeye çalışıyorum ki fazla diklemeyeyim telefonu. Neyse başka bir zaman güzel bir havada gelir. 2-2 uçururuz.
Bak bak yukarıda bir tanesi yapıyor ama bir şeyler. Bak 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 bak.
Oo, geliyor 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 geliyor. Oh. Bir yem atsan abi, yuvarlasın. Hadi lan hadi. Heh.
Geç kaldılar.
Zıma aynı. İyi döndü de.
Ya hava biraz şey olsa, normal olsa çok güzel yapıştırıyorlar.
Bir çağır. Yok bu. O neydi lan?
O dişi ya, o fazla dönmez. O sarı fazla dönmüyor.
Sarılarda zaten bir enteresanlık var. Şimdilik video bu kadarlık olsun. Herkese teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Hadi selamünaleyküm.